Merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Bugün sizlerle bir illüzyon videosuyla karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden isterseniz illüzyonuma geçeyim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi elimde deste olarak böyle kağıtlar var arkadaşlar. Bir tane de madeni para, bir tane de kavanoz var arkadaşlar. Şöyle vurayım. Evet, sağlam gördüğünüz gibi. Öncelikle bu parayı buraya koyuyorum. Ondan sonra bu kağıtlarımı paranın üstüne koyuyorum. Şimdi biraz konsantrasyon gerekli. O yüzden sessiz olmam lazım. Evet arkadaşlar. Şey olmasın. Tamam. Evet arkadaşlar. Yapıyorum. Hadi konsantrasyon. Gördüğünüz gibi para yok oldu arkadaşlar. Yok oldu yani. Şimdi bakın para nereden çıkacak. Ve gördüğünüz gibi para burada arkadaşlar. Nasıl oldu? Şimdi onu anlatayım ben size. Şimdi görmüş olduğunuz gibi para burada kaldı. Burada da bir tane para var. Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. Bu para bantlı. Bu parayı buraya bantladım. Bu parayı da buraya bantladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve yani vurduğumda işte numara olsun diye sizi aldatmak için vurdum arkadaşlar, böyle biraz daha etkileyici olması için. Ve parayı buraya geçirmek istediğim, yani onu yapmaya çalıştım. Siz de olduğuna inandınız. Fakat öyle değil arkadaşlar. Bütün numara bundan ibaretti. Şunu da çekeyim, yüzümü kapatıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tam şuraya tıklayarak da para kaybetme numaramızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olunuz.